Arkadaşlar herkese selamlar. Soğuk, e, sisli, yağmurlu bir Zonguldak akşamından sizlerle beraberim. Üçüncü videomu çekiyorum. E, aynı zamanda bu serimiz için ikinci videomuz oluyor. E, geçenki videomuzda dört etiketten bahsetmiştik. Bunlar temel etiketleri olarak e, de-, değinmiştim sizlere. Şu anki videomuzda beş etikete söz alacağız. beş etiketten söz alacağız. Ee, bunlar şöyle H bir etiketi var. İşte B etiketimiz var. B etiketimiz kalın yazdırma etiketimiz. Strong da aynı şekilde kalın yazdırma etiketimiz. İsimleri farklı. Aralarında bir ufak bir be-, e, farklılık var sadece. Strong, e, daha güçlü, daha böyle biraz daha baskılı yazıyor renk olarak. Kalın ama ikisi de kalın yazdırıyor. E, H bir etiketlerimiz var. Bunlar büyüklük, büyüklük ölçüde fark ediyor bize, fark veriyor. E, H etiketlerimiz altıya kadar gidiyor. Birden başlayıp, e, yalnız gittikçe büyüyeceğine, yani birden altıya giderken büyüyeceğine verdiği çıktı bizlerde hep küçük oluyor. Bunu şimdi örneklerle de göstereceğim. Hatta direkt örneklere geçelim. E, en son nerede kalmıştık? Brackets'tan açayım direkt. Pardon, yanlış yere girdim. Brackets'a basayım. Aynı anda şunu da açalım. Ders bir H T M L. Evet, en son sadece başlık vermişiz ve sayfamız boş duruyor. Ee, şimdilik en son içine hiçbir şey yazmamıştık. Sadece başlık vermiştik arkadaşlar. Ee, H bir şöyle hatta iki tane merhaba dünya diyelim. Merhaba dünya diyelim. Şu E'yi küçülteyim. Ee, birine H bir etiketi vereyim. H bir etiketi. Şunu keselim. Cümlenin sonuna koyalım. Her zaman etiketler arasında yazdıklarımız etiketler arasında değerlendirilir. Bunları unutmayalım, karıştırmayalım. Alttakine hiçbir etiket vermiyorum. Sadece normal bir yazı görünümü. Ee, kaydetmedim bu arada. Hemen kaydedeyim. Sayfayı yenilediğimizde evet, iki cümle arasındaki, e, farkı siz de görebiliyorsunuzdur illaki. Merhaba dünya normal Calibri yazımız gibi. E, etiketli olan ise ya önceki diğerine göre daha büyük ve siyah baskılı yazılmış durumda. Hemen küçültelim. H bir değil mesela iki değil üç yapayım. üç ile daha farkı görürsünüz. H bir ile H üçün farkını. Kaydediyorum. E, sayfama F beş atıyorum. Biraz daha küçüldü ama daha böyle koyu bir baskılı bir yazısı var. Yine hafif de kalınlığı var. E, H altı yapayım.
Siz yine kendi aranızda farklı deneyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Sayfayı yine refresh yaptığımda bu sefer daha da küçük yaptı. Şimdi söylemiş olduğum gibi yani H birde en büyüğü, H birden altıya kadar gidiyor. altı en küçüğü olarak kayıtlarımızda yazıyor arkadaşlar. Ee, H etiketlerini gösterdim. Ee, B etiketimiz var dedik. Şöyle alttakinde B etiketini göstereyim. H altı orada kalsın. En küçük de zaten şu an. B etiketinin burasını kestim. Kaydettim. Ve, e, çıktığımıza bakıyoruz. Aynı yazı, büyüklüğü de aynı, sadece kalın yazdırdı. Ya zaten, e, sadece yaptığı şey kalın yazdırmak. Başka bir özelliği yok B etiketinin. Bir merhaba daha açıyorum. Merhaba dünya yazıyorum. Buna da strong etiketini açacağım. Ve farklarını göreceğiz. Ben arasında küçük bir fark olduğunu hatırlıyorum sanki. Bakalım. O fark nasıl fark olacak? Kaydettim. Yeniledim. Ha, şu anda yan yana yazdı. Bunu tam H birden sonra kendisi otomatikmen aşağıya paragraf bırakıyordu. Yani bir satır boşluk bırakıyordu. İkisi de bak gördüğünüz gibi B ile yazılmış olan ve, e, strong ile yazılmış olan arasında hiçbir fark yok. Ve ben ufak bir fark olarak biliyordum. Demek ki fiziki olarak yok. Ama sonraki işte kayıt almalarda falan bir farklılığı orada dönecek demek ki. Çünkü olduğunu biliyorum yani. Ki adamlar, e, ikisini de aynı olarak üretmez diye düşünüyorum. Bir illaki bir manası vardır. E, bunun haricinde U etiketine bakalım. Strong dursun yine. E, ne yazalım? Merhaba programlama yazalım. E, U etiketi verelim. U etiketi bunun altını çizgili yapacaktır. Hemen gösteriyorum. Kaydettim. Sayfama geldim. Yan yana yazdı. Ee, merhaba programlamayı. <laughs> Onu da yanlış yazmıştı sanırım. Ee, altı çizgili olarak verdi. Ve, e, diğerlerinden, yandakilerden farkı kalın değil gördüğünüz gibi. Şöyle yapsaydık peki. Bak, e, U. Bunun başına B koyalım. B'yi kapatalım. B'nin içinde de U yer alsın. Bu şekilde yazdığımızda bize hem kalın hem de, e, altı çizgili yazdıracaktır. Şekilde de gördüğünüz gibi normal yazımdan farklı olarak kalın yazdırdı ve hem de alt, altı çizgili yazdırdı.
Şimdi buna e, bir de italik yazdırma etiketimiz var. Bunun başına koymayayım şimdi, aklınız karışmasın. Şu şekilde bir merhaba programlama açıyorum. Yazıyorum. Ee, başına i etiketi koyayım. İtalik yazdırsın. Yani E iki yazdırsın bize. Onu görelim. Ardından yukarıdaki kelimeye de italik verelim. Aynı anda üç tane komut vermiş olalım. Merhaba programla programla işte kelimesini yine ma'yı yanlış yazmışız, eksik yazmışız. Gördüğünüz gibi eğik yazımıyla italik dediğimiz kavram eğik yazımıyla bizlerle karşılaştı şu anda. Şöyle yapalım. Ee, şuna da i etiketini de verelim. Dışarıda oluyor muydu? Sanırım oluyordu. En dışarıdaki katmanda i oluyordu diye hatırlıyorum. Deneyelim. Kaydedelim. İ'yi koydum başına etiketlerin. Evet. Şu an merhaba programlamayı eğik yazdı. Altı çizili yazdı. Hem de aynı zamanda kalın yazdı. üç etiketi bir kelime için böyle bu şekilde kullanmış olduk arkadaşlar. Gördüğümüz üç etikette vurgulamış olduk buna. Ee, bahsedebileceğim H bir etiketlerine değindik. Bu videomuzda işte B, strong ve aynı anda U ile i'yi de beraberinde kullanarak kalın yazdırmayı gördük arkadaşlar. Ee, bakın bahsedebileceğim başka ne var diye bakıyorum. Yine arkadan sesler gelmeye başladı bu arada. Hmm. Ya bu videoluk şu an yeter diye düşünüyorum. Bir dahaki videomuzda fontlara girmeyi düşünüyorum. Normalde bu videoda girecektim. Ama onu özel olarak aklımızda karıştırmasın diye e, o başka bir videoda bahsetmeyi düşün planladım. Bahsetmeyi planladım. E, paragraf etiketi var. Onu ben bahsedeyim sizlere. Şu an aklıma geldi. Şu notlarımıza da yazalım. P etiketi kaydedeyim. P etiketi de e, kelimeden sonra paragraf boşluğu bırakacak. Onu nasıl gösterelim? Şuraya yazalım. Neden büyük yaptıysam. A diyelim. Normalde yan yana yazdık. Hemen merhaba programla'nın yanında yazıyor. Kaydediyorum. Bakalım bize A'yı nerede verecek bize A'yı. A'yı gördüğünüz gibi aşağıda bir paragraf boşluk bırakarak aşağıda verdi bize. P paragraf etiketi. E, aklınızdan hani P olarak da kalsın. Baş harfi gibi de kalsın. Ya ileride çok kullanılır. Bir web sayfası tasarlarken mutlaka karşımıza illaki çıkar.
Ee, bir de şunu bahsedebilirim. P demişken bir de pre etiketimiz var. Bu videoda ona da değineyim. Şöyle şuraya notumu da alayım. Pre. Kaydedeyim, dursun burada. Pre etiketi mesela şu şekilde bir metin yazdığımızda şöyle boşluk bırakayım. Hemen e, bunun başına şöyle bir etiket koyarsak, az önceki bahsettiğim etiketi şu şekilde yerleştirirsek, sonuna da koydum cümlemizin ya da kelimemizin, paragrafımızın hatta iki satır kaydedeyim. Google'daki şu an bize vereceği çıktıya bakalım. A'nın şuradaki paragraf bıraktı. Paragraf boşluğu. A'ya burada da paragraf boşluğu bıraktı. Onun ardından e, yazdıklarımızın hepsini kendi boşluklarıyla beraber nasıl yazdıysak H T M L'de bize o, o, o şekilde çıktısını verdi. Pre etiketinin e, anlamı, manası bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Sesim biraz <clears throat> gidiyor geliyor arada. İstiyorsanız daha da uzatabiliriz de. Şöyle yapalım. Boşluk bırakalım. Mesela A yazayım. Boşluk bırakayım. B yazayım. Kaydettim. Sayfaya F beş attım. Ve yine aynı şekilde boşluklarıyla beraber bize verdi. Arkadaşlar bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Kaç vid-, e, kaç etiket oldu? yedi etiketimiz oldu. E, umarım kafanıza karışıklık yer olmamıştır. Yani eğer anlamak istiyorsanız bunları lütfen benden sonra, videodan sonra buraya kadar geldiyseniz, yani bu videoyu izliyorsanız bu videodan sonra da birer kez tekrarını yaparak, zaten çok da önemli değil. Hani, e, başlangıçta kullanacağız bunları. Sonrasında hep el alışkanlığı olarak sağdan soldan alacağız vesaire. Yani çok çok böyle üstüne durulacak şeyler değil, basit şeyler zaten. E, web tasarım için. Şu an yaptıklarımız basit şeyler. İleride daha da zorlaşacak. E, yani sizden ricam bunları tekrar edin. Kafanızda iyice otursun. Bir karışıklık olmasın. Çünkü ileride daha da zorlaşacak. Bu arada videolarıma, e, beğeni atıp işte kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Klasik bir YouTuber söylemini, YouTube söylemini sizlerle vereyim. E, ben bunun haricinde söyleyeceğim, bahsedeceğim herhangi bir şey yok arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.